Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha ve bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl market yapılacağını göstereceğim komut bloğuyla. Hemen başlayalım. İlk malzememiz tabii ki de komut bloğu. Buna gerek yok, buna gerek yok, buna gerek yok, buna, buna, buna. Şuna çöp. Bir tane buton lazım bana. Satacağınız eşya. Satacağınızın eşya yani nasıl göründüğü ve ne kadar maliyeti olduğu için gösterge. Şimdi bir de bir çeşit blok fark etmez. Ben odun şundan bir de şunu kullanacağım. 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya yazı, buraya düğme, buraya da eşya gelecek. Böyle yapıyoruz. Zaten bu süslemesini kendiniz yaparsınız. Ben sadece bir tanesini göstereceğim. Yani gerisini de siz yaparsınız. Buraya düğme gelecek, pardon. Mesela bunu Allah, bunu satmayacağız. Bunu satacağız. Ne kadar olsun? Mesela 20 zümrüt. 20 dur, 20 zümrütü şey yapayım. Zümrüt. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Gerekmektedir. Şimdi bunu yaptık. İlk olarak şöyle koyuyoruz. 4 tane lazım. 2, 3, 4. Hemen buradan tabii 4 tane şey olunca vermez galiba. Bir dakika. İlk olarak L C L R. Yani böyle yazılıyordu. X P zümrüt nasıl yazılıyordu? Hemen bir bakalım. Emerald olarak yazılıyor. Emerald yani. Emerald. Bakalım. Doğru yazmış mıyız? Emerald, tamam. Ha, Emerald kaç tane yani onu da yazmanız lazım. Emerald 20 tane. Sonra buna geçtiğimizde şöyle say. Burayı da şey yapalım. Yani ne satın alma işlemi Başarılı oldu. Ha, başarılı yazalım. L, R, L. Tamam, bunu da yazdık. Ha, bir de şuraya buraya market yazalım. Hangi renkte olsun? 3 neydi? Ha, market. Şimdi arkadaşlar bunu zincir yazıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Conditional. Bunu da her zaman etki, yani always active yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tipi de değişti. Bir bakalım şöyle veriyor mu? Vermiyor tabii ki. Clear. Ha, tamam, bunu olmadığı için vermedi. Satın alma işlemi. Şimdi give komutunu kullanıyorsunuz. Give at p diamond eşyanızın ismi. Ne dur ya, elimde var zaten. Diamond chest plate. Hemen yazalım onu da. Diamond. Ya onu değil be. Chest plate. Tamam. Sonra arkadaşlar bunu da aynısını yapmanız lazım. Bunu mesela bunu da market yapın şurayı. Ya da bunu market yapmanıza gerek yok. Hemen buraya conditional yazıyorsunuz. Bunu cihin, bir de bunu always active. Şu baştaki hariç hepsini öyle yapıyorsunuz. Sonra buraya market sahibinin oyuncu etiketini yazıyorsun. Mesela benim marketim bu. Give nasıl ha, pozisyon değil benim Pro Taha Pro 1'di galiba. 20 dur, Emerald 20 M E L 20. Benim etiketim doğru muydu? Bir yazalım. Ah. Aynen doğruymuş. Tamam. Şimdi bunun aynısını Cihin Conditional bir de always active. Bakalım olacak mı? Olmadı. Çünkü 20 emerald'ım yok. 64'lük alalım bir tane. Neden olmadı? Galiba Creative'de olmuyor. Bir dakika hemen bir bakayım.
Bir de nasıl yapılıyor? Ha. Difficulty var mıydı? Yok. Ha, difficulty var mı? Difficulty P. Tamam, şimdi bir de Game Mode 0'a geçelim. Game Mode 0. Bir dakika ya, neden işe yaramadı acaba? Şunu 20'yi bölsek. Bundan 4 lazım. Öyle tıklasak olur mu? Allah Allah. Bir bakayım arkadaşlar neden olmadığına. Şöyle 1. 20 emerald işte. Bu zaten olmadığı için olmuyor. Oğlum etiketimi mi yanlış yazdım ben ya? Yo. Clear emerald 20. Ha. Bir daha yazalım bakalım. Belki baştan olmadığı için olmuyordur. Clear et yok. Hayır, bir M dur M L 20 0 20 olarak yazıyorduk galiba. Öyle hatırlıyorum. Bir daha bir deneyeceğim. Heh, oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 20 tane emerald'ımı aldı ve bir tane. Şuraya 0 koymayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden olmuyor. Gördüğünüz gibi hepsi oldu. Sadece şunu yazmayı unutmayın bir de. Game rule command block output false. Sonra bir daha bir bakalım gelecek mi? Kaç? Geldi. Gördüğünüz gibi. Bana geri geliyor arkadaşlar. Çünkü market sahibi benim. Ne kadar tıklasam yine geri gelecek. Gördüğünüz gibi. Çünkü bana geri geri geliyor bunlar. Bunu başka bir item için de yapabilirsiniz. Diğerlerini de ben zaten video dışında hazırlayacağım. Yani kapak fotoğrafı için. Diğer bir videonun görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.